AK Parti Çorum Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Doktor Cahit Bağcı, Çorum'da yeni fabrikalar yapan fabrikaların bulunduğunu belirterek, sanayicilerin de birlik ve beraberlik ile yaptıkları başarılı çalışmalar ile yeni fabrikalar çıkartacağını söyledi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın da katılımı ile gerçekleştirilen dört yüz kırk dükkanın temel atma töreninde konuşan Bağcı, Çorum'un bugün üç yüz milyon dolarlık dış ticarete sahip olan bir il olduğunu vurguladı.
Çorum'da bugün fabrika yapan fabrikalar varsa bunların hepsi o bugün küçük sanayi sitesi olarak ifade ettiğimiz yerden buraya taşıyacağımız esnaf kardeşlerimizin bir kısmının gerçekleştirmiş olduğu muhteşem iştir. Çorum bugün Sayın Bakanım yaklaşık üç yüz milyon dolarlık bir dış ticaret milyon dolarlık ve dünyanın yüz seksenin üzerinde, sayısını da takip edemiyoruz. Ticaret Sanayi Odası Başkanımız mutlaka kesin rakamı biliyordur. yüz seksene yakın ülkeye ihracat yapan bir iliz. İnşallah bugün temelini atacağımız bu dört yüz kırk iş yerinden yeni fabrikalar çıkartacaktır bu kardeşlerimiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum, bereketli kazançlar diliyorum, emeği geçenleri kutluyorum, tebrik ediyorum.